Bu kıyafetimizin adı Nomex yangına dayanıklı koruyucu kıyafetimiz. Yangın ortamında bu kıyafetleri giyerek rahat bir şekilde çalışabiliyoruz. Bu üstümüze giydiğimiz üst kısmımız, dinliyoruz şimdi. Ve şurada hemen kaskımızı alalım. Yangın ortamında başımızı koruyan koruyucu kasklarımız var. Ve gözlerimize tehlikeli madde gelmesin diye koruyucu camımız var. Ve arkada da, evet arkada da bir enseliğimiz var. Çocuklar, bu enselik dediğimiz malzememiz çok. Burada bir merdiven aracımız var. otuz altı metrelik. Diğer tarafta da büyük merdiven aracımız var. O da elli altı metre. Yani bu kurtarma olaylarında yüksekte kurtarma yapacağımız zaman bu merdiven aracımız, ancak kuyuya köpek düşmüşse ya da asansörde insanlar mahsur kalmışsa az önce içine bindiğimiz aracımız var ya, ilk müdahale aracımız, o zaman o aracımız olay yerine gidiyor. Yani mavi lambamız kurtarma anlamına geliyor. Sarı lambamız çocuklar küçük ve orta ölçekli yangınları ifade ediyor. Yani bunlar araç yangınları, ot yangını, çöp yangını, elektrik çekli yangınlar.